Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizleri Bitcicoin borsasının düzenlemiş olduğu iki yüz T L kazanacağınız referans etkinliği hakkında bilgilendirmek istiyorum. Arkadaşlar bakın, bu bir referans etkinliği. Şartları herkese uymayabilir. Ee, grubumda birçok arkadaşımız tanıtımını yapıyordu. Ee, eksik bilgilendirmeler de vardı bu tanıtımlar içinde. Video hazırlamaya karar verdim. Hem de YouTube'daki diğer insanlar e, arattığı zaman arkadaşlar videomuza denk gelip izleyebilirler. Şu an fazla bir paylaşan yok. E, ben detaylarıyla anlatacağım. Dediğim gibi katılıp katılmamak sizlere kalmış arkadaşlar. Hatırlayın e, arkadaşlar, yaklaşık beş altı gün önce Bitcicoin borsasının iki bin T L kazandıran etkinliğini anlatmıştım. Kesinlikle izleyin, katılın arkadaşlar. Uzun bir süreç, dört aylık bir süreçte veriyorlar bu iki bin T L'yi ama arkadaşlar değer, onu belirteyim. Peki bu etkinlik neydi? Bu etkinliğin de üzerinden birazcık geçmek istiyorum. Bakın iki yüz T L'lik etkinliği daha anlatmadım. Bunu anlayın arkadaşlar çünkü bağlantılı aslında. Hemen gösterelim. Arkadaşlar iki bin T L nasıl kazanılıyordu? otuz bin kişiye verilecekti. Bu arada otuz bin kişilik kota dolmadı arkadaşlar. Burada çünkü neden dolmadı? Şartlar herkesin hoşuna gitmediği için insanlar yapmıyor. Burada arkadaşlar etkinlik bir Eylül'de başladı. Bakın başladığı tarihlere dikkat edin. Etkinlik bir Eylül tarihinde başladı. Aralığın otuz birinde bitecek. Peki burada ne yapıyorduk? Borsaya referans linkimizde kayıt oluyordunuz arkadaşlar. Videomuzun açıklamalar kısmında linkimiz var. Onun dışında kayıt olduktan sonra buraya minimum arkadaşlar bin T L'lik yatırım yapıyorsunuz. Bunu da yaptınız. Diğer adımlara geçelim. E, bu bin T L'yi yatırdıktan sonra arkadaşlar e, Eylül ayı içinde Eylül ayı içinde bakın bin T L'lik hacim yaparsanız yüz T L size ödül olarak verilecek. Paranızı çekmeden, bu nokta çok önemli. Paranızı çekmeden arkadaşlar ikinci ay yani Ekim ayında iki bin T L'lik hacim yaparsanız iki yüz T L de buradan alıyorsunuz. Sonra geldik Kasım ayına. Kasım ayında parayı yine çekmeden, hiçbir şekilde para çekmeyeceksiniz içeriden. üç bin T L'lik hacim yaparsanız üç yüz T L ve son olarak Aralık ayına girdiğimizde paranıza hiç dokunmadan içerideki paraya hacim yaparsanız dört yüz de buradan alıyorsunuz. Toplamda arkadaşlar ne yaptı? bin T L yaptı değil mi? yüz, iki yüz daha üç yüz, üç yüz daha altı yüz, dört yüz daha bin. Ondan sonra şunu yapıyorlar size. dört ay boyunca paranı çekmedin. Bizlerin bu borsamıza güvendin. Bunun için sana diyorlar bin T L'lik taraftar token sepeti vereceğiz. Bakın bin de buradan geliyor iki bin T L. Bu arkadaşlar e, ne olur içinde taraftar tokeni bilmiyorum. E, ona bakarız birlikte. Burada gerekli arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi e, şartlar belirtilmiş. Ödüller nasıl gelecek? Bakın şu ilk ayın ödülü. E, ne zaman bitiyor arkadaşlar bu? E, Eylül'ün sonunda bitiyor değil mi? Bittikten sonra her ayın arkadaşlar e, etkinliği kırk sekiz saat içinde. Yani burada Eylül ayında, Eylül bittikten sonra kırk sekiz saat içinde kaç T L'niz hesabınıza yatacak? yüz T L'niz. Sonra Ekim'e geldiniz. Ekim'in de arkadaşlar görevini yaparsanız Ekim'in sonundan, sonundan itibaren iki gün içinde iki yüz T L.
Bu şekilde her etkinliğin bitiş tarihine iki gün sonra ödüller gelecek. E, bu da arkadaşlar tüm etkinlik bittikten sonra, bakın bu da tüm etkinlik bittikten sonra hesabınıza gönderilecekti. Şimdi bunun videosu kanalımızda var mı? Var. Şu video arkadaşlar. Çok detaylı anlattım zaten. E, girip bakabilirsiniz. E, bu videoyu mutlaka izleyin. Peki gelelim arkadaşlar yeni etkinliğe. Yeni etkinliğe bakalım. Ee, burada yatırım yapıp yapmamak e, size kalmış arkadaşlar. E, yani daha doğrusu yatırım e, dedik ama e, katılıp katılmamak desek daha mantıklı olur. Çünkü şartları biraz değişik. Bugün Binance bile arkadaşlar etkinlik düzenliyor. elli T L veriyor Türkiye kullanıcılarına. Keşke daha çok verseler ama vermiyorlar arkadaşlar. Ama ben Bitci'yi bu konuda gerçekten seviyorum. E, Bitci biliyorsunuz Türkiye'nin arkadaşlar Şiliz borsası. Yani birçok taraftar tokene e, sponsor olmuş durumda. Bunlar bizzat göstereyim sizlere. E, bunlar burada görmüş olduklarınız bizzat Bitci'nin sponsorluğunda çıkarılan e, taraftar tokenler. Bakın Brezilya var. Buradaki diğer küçük takımları görebiliyorsunuz. Basket var arkadaşlar. Onun dışında e, Brezilya kulüpleri var. E, İsviçre'den Sion var arkadaşlar. İspanya milli takımı, FIBA. Bakın basketin arkadaşlar FIFA'sı, öyle düşünün. E, onun dışında bakıyorum burada Glasgow Rangers var. E, İtalya'dan Spezia var. Recife, Espanyol. Bunlar arkadaşlar İspanya kulüpleri. Başka ne var? Uruguay milli takımı. Yani bunların sponsoru olmuş durumda. Güzel çalışıyorlar. Bitcicoin. E, Bitci borsasının kendi tokeni arkadaşlar. Birçok borsada listeli. yüz milyar arzı varken yetmiş bir milyarını yaktılar. Görmüş olduğu en yüksek değeri sizlere göstereyim. Al, alım yaptım bu arada yüz bin küsür tane. Onu da gösteririm inşallah unutmam. Arkadaşlar en yüksek bakın onu göstermek istiyorum. sıfır on ikiyi görmüş. Yani şu anki değerinin neredeyse yirmi katı. E, bu tabii ki bu değeri gördüğümde piyasada hiç yakın bile yoktu doğru dürüst. Şu an yetmiş dokuz milyara yakıldı. Yani elimde tutuyorum. E, arkadaşlar çok düşmüş olabilir ama yükseliş başladığı zaman inanın ki görevi nasıl yükseldiğini anlamıyorsunuz bile. Yani geçen Luna iki dolardan yedi buçuk dolara çıktı saatler içerisinde. Yani o daha tam bir arkadaşlar boğa sezonu sayılmaz. Adamlar öyle bir pumplattılar. E, bunu bu şekilde söyleyeyim. Bakın e, hangi borsalarda listeli olduğunu da görün. Yani e, çoğu borsa yapmaz listelemeyi ama bunlar bakıldığı zaman etkinliğe geçeceğim arkadaşlar. Yani bu bir sponsorluğum yok. Ben sponsorlu olsa zaten Ascendex borsasının bir videosu var. Sponsorlu demiştim. Bu sponsorlu değil. Etkinliklerini paylaşıyorum. Sizler de biliyorsunuz. LBank, M-Exchange, Probit bakıyoruz. Arkadaşlar X T, Bitmart, daha sonra Bitget, Bittrex, Big One, Finexbox, daha sonra bu şekilde. Bu arkadaşlar borsalarda listelemeleri yapılmış durumda. İyi çalışan bir ekibi var. Gelelim arkadaşlar referans etkinliğine. Şimdi referans etkinliği aslında şuradaki etkinliğe arkadaşlar birazcık benziyor. Burada referans bulanlar kazanacak. Bakın yanlış tanıtmayın. Duyuru grubuma geliyorum arkadaşlar, bakıyorum. İnsanlar tanıtıyor, sadece ödül kazanın diye paylaşmışlar. Yani iki yüz T L kazanın diye. Ama şartlarını yazmıyorlar. Şartlarından birisi arkadaşlar şu. Yani e, bunu yalnızca e, Tanıtan kişi kazanıyor. Mesela ben bunu tanıttım. Siz görevi yaptınız, ben kazanabiliyorum. Veya siz bir arkadaşınızı davet ettiniz, siz kazanabilirsiniz. Arkadaşınız ödül alamaz. Burada ne var? Network bir, bir nevi. Yani arkadaşınız da çalışacak. Sürekli referans bulacak. O da e, üye olan kişi de bulacak. E, yani bu şekilde bir durum var. Etkinlik bir Eylül ve otuz bir Ekim tarihinde arkadaşlar başlamış durumda. E, eğer bakın çok e, basit bir şekilde söyleyeceğim tanıttıktan sonra. Ne diyor bakın? iki yüz T L değerinde FanToken. Bakın iki yüz T L vermeyecekler direkt. iki yüz T L'lik FanToken. Yani bunun içinde birçok kripto para olabilir. Yani birçok e, token olabilir. Ve yüzde yirmi beş komisyon kazanıyorsunuz. Hemen bakalım şartlar ne? İlk başta arkadaşlar borsaya kayıt olup kimlik doğrulamanızı tamamlıyorsunuz. Ee, tabii ki burada ref linkiyle e, kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Bir arkadaşınızın ref linkiyle. E, bunu kazanmak için ne yapıyoruz? bir Eylül, e, bakın otuz bin kişi için geçerli. bir Eylül otuz bir Ekim tarihleri arasında geçerlidir. bir Eylül ile otuz bir Ekim tarihleri arasında bin T L üstü hacim yapılmalıdır. Şimdi arkadaşlar burada ilk etkinlikte bin T L yatırın diyor değil mi? Burada öyle bir bin T L yatırın diye bir ibare yok gördüğünüz gibi. bin T L'lik hacim yapın diyor. İster borsaya farklı kripto para yatırıp hacim yaparsınız. İster T L yatırıp size kalmış ve tabii ki şundan dolayı arkadaşlar bakın bir Eylül ile otuz bir Ekim tarihi arasında bu etkinliğe eğer katıldıysanız para çekimi yapmamanız gerekiyor. Bakın hiçbir şekilde çekim yapılmayacak, transfer yapılmayacak. Ama Bitcicoin çekebilirsiniz diyor. Böyle bir şart var. Bir daha tekrarlayalım arkadaşlar. İlk otuz bin üye için geçerli. Burada sadece davet eden kazanır. Üye olan kazanamaz. Üye olan da referans bulursa güzel gelir elde edebilir burada. Yani bunu arkadaşlar network gibi düşünün dedim sizlere. Yapmanız gereken bir Eylül ile otuz bir Ekim tarihleri arasında buraya üye olmak. Sonra kimlik doğrulaması yapmak. Daha sonra bu tarihler arasında bin T L'lik hacim yapmak. Bakın bin T L yatırmıyoruz, hacim yapıyoruz. Ve arkadaşlar bu süre zarfında iki aylık bir süreyi kapsıyor. Kesinlikle para çekimi yapılmayacak. İçeri para attıysanız eğer bunu çekmeyeceksiniz. Peki ödüller hocam ne zaman gelecek? Arkadaşlar bakın otuz bir Ekim'de bittikten sonra etkinlik yetmiş iki saat içinde hesabınıza yansıtılacaktır. Ben kesinlikle zaten bunu paylaşırım. Hangi takımların fan tokenlerinin sepette yer alacağına ilişkin takdir yetkisi Bitci'dedir. Yani adamlar diyor ki ben diyor istediğim tokeni sana veririm diyor. Şimdi arkadaşlar bakın bu etkinliği neden tanıttım? Beni takip eden birçok yayıncı arkadaşımız var. Telegram olanlar var, YouTube kanalı olanlar var. Mesela şu etkinliği tanıttınız değil mi? Bu etkinliğe birçok insan referans buldu. Değil mi arkadaşlar? Mesela yayıncısınız veya referanslarınız var. Bu etkinliğe referans buldunuz. Arkadaşlar bu etkinliğe referans bulup eğer bakın buradaki referansınız bu iki bin T L kazan, kazanın denilen etkinlikteki e, referansınız burada görev yaparsa bakın e, Ekim ayına kadar da tabii ki Ekim'in sonuna kadar parayı çekmeyecek. Şuradaki görevleri yapıp Ekim'in sonuna kadar parasını çekmezse aynı zamanda aynı zamanda arkadaşlar burada Ne yapmış olacak? Şu görevde yapmış olacak. Mesela ben şöyle örnek vereyim. Benim altımda arkadaşlar benim bir üyem var. Adı Ahmet olsun. Ahmet benim videomu izledi e, ve referans linkimle kayıt oldu. İlk olarak e, hangi videomuzu izledi? beş gün önceki videomu izledi. Ve izledikten sonra bu etkinliğe katılmaya karar verdi. İlk etkinlik yani. İlk etkinlikte ne yapıyorduk? Kimlik doğrulamamızı oluşturup arkadaşlar kayıt olup en az bin T L yatırıyorduk. Bu bin T L'yi Eylül ayı içerisinde bin T L'lik hacim yaparsak bin T L'ye yüz T L. Ekim ayı içerisinde iki bin T L'lik hacim yaparsak iki yüz. Kasım ayı içerisinde üç bin T L'lik hacim yaparsak üç yüz. Aralık ayı içinde dört bin T L'lik hacim yaparsak dört yüz T L kazanıyorduk. Bunları lütfen kaçırmayın arkadaşlar sürelerini. Ödüller bu etkinlikler arkadaşlar her ayın sonunda ilk kırk sekiz saat içinde yansıyordu. Ve ayrıyetten sizlere dört ay bittiğinde Aralık ayından sonra arkadaşlar bin T L'likte ne veriyordu? Taraftar token arkadaşlar sepeti veriyordu. Bunu yaptı mesela bir arkadaşımız dört ay boyunca. Aynı zamanda bunu yap, yapan arkadaş arkadaşlar bunu yaptığı için buradaki referans etkinliğini de yapmış oluyor. Yani buna ekstradan yapmaya gerek var mı? Yok. Niye? Söyleyelim neden olduğunu. bir Eylül ile otuz bir Ekim tarihi arasında geçerli. Peki ilk etkinlik neydi arkadaşlar? Onu da göstereyim. Geçerli olduğu zaman zarfını. Bakın bir Eylül ile ne zaman arkadaşlar? Aralığın sonu. Yani siz burada bir Eylül'de bak buna katıldığınız için aynı zamanda referans etkinliğinde ne yapmış oluyorsunuz? Katılmış oluyorsunuz. Ahmet, Ahmet denen arkadaşımız buradaki dört görevi dört ay boyunca parasını içeride tutup bu görevi yaptığı takdirde arkadaşlar bunu da yapmış olacak ve ben ne olmuş olacak arkadaşlar burada? Ayrıyetten iki yüz T L'lik referans ödülü almış olacağım. Bakın iki yüz T L de buradan gelecek. Eğer şu etkinliğe üye bulduysanız video çekip veya arkadaşlar arkadaşlarınızı davet ettiyseniz, arkadaşlarınız bunu yapmaya karar verdiyse ekstradan iki yüz T L daha kazanacaksınız. Yani etkinlik detayları bu şekilde. Ben videonun açıklamalar kısmına eklerim. E, şunu belki yapmak istemiyor olabilirsiniz. Neden? Çünkü arkadaşlar minimum bin T L yatırın diyordu ilk etkinliğe. Ama referans kampanyasında size bin T L yatırın demiyor. bin T L'lik hacim yapın diyor. Yani e, eğer üye bulurum hocam ben çevrem geniş, e, bu şekilde arkadaşlarıma atarım onlarla paramı bölüşürüm diyorsanız, birlikte yaparız diyorsanız arkadaşlar arkadaşınız bunu daha rahat yapabilir şu iki yüz T L'lik ama e, getirdiğiniz arkadaşınız ödül alamıyor, siz alıyorsunuz. Yani böyle e, değişik bir etkinlik yapmışlar. Keşke arkadaşlar iki tarafta alsa, yüz yüz en azından alsa e, gerçekten harika bir etkinlik olurdu ama e, burada e, dediğim gibi e, tanıtan kişiye veriyorlar, gelen kişiye vermiyorlar. E, umarım anlaşılmıştır. E, ilk etkinlik videosu iki bin T L kazan etkinlik videosu var kanalımızda. Zaten anlattım, özetledim. E, referans kampanyası da arkadaşlar e, getirdiğiniz kişilerden aldığınız ödülü içeriyor. E, getirdiğiniz kişi ödül almıyor. E, eğer şu etkinliği e, tanıttıysanız büyük ihtimal arkadaşlar ve iyi de bir ekip kurduysanız bu iki yüz T L alacaksınız kişi başı. Etkinliği bu şekilde anlatmış olalım. E, anlamadığınız yerler olabilir illaki. Sormak isteyebilirsiniz arkadaşlar. E, bana yazabilirsiniz. Dediğim gibi ben burada tamamen E, soru geldiği için, e, Telegram'ımda yanlış tanıtıldığı için paylaşmak istedim. Bir de YouTube'da fazla videosu yok. İnsanlar izlesin, bilinçlensin, direkt girmesin. Yani şunu düşünebilir yeni giren biri. Oh giriyorum ne güzel iki yüz T L alacağım. Öyle değil arkadaşlar. Siz girip buna kayıt olursanız iki yüz T L alamazsınız. Ancak referans bulursanız alırsınız. Evet, bu şekildeydi. Ee, bir hesabıma da gireyim arkadaşlar. Aldığım Bitcicoin'i sizlerle paylaşayım. Evet, hesabıma giriş yaptım. Bakın arkadaşlar, e, staking kısmı var. Staking kısmına girelim, göstereyim burada size. Ee, burada arkadaşlar e, belirli oranlarda kar veren stake miktarları var. Bakın e, otuz günlük bitci tokene yüzde altı veriyor. otuz gün boyunca çekemiyorsunuz. E, altmış günlüğe yüzde dokuz, doksan günlüğe yüzde on beş. E, burada arkadaşlar yüz seksen günlüğe yüzde on sekiz. Şuradan e, aktif stake'lere bakalım. Ben arkadaşlar yüz bin dört yüz seksen sekiz tane kilitledim. Bana on yedi bin sekiz yüz kırk tane bitci verecek. Yani gerçekten e, bu arkadaşlar güzel. E, elimdeki bitçileri arttırıyorum. Bittiği zaman tekrar kilitleyeceğim. E, boğa sezonu gelene kadar artık e, bekleyeceğiz arkadaşlar. Tabii yüz seksen gün birazcık risk. Bakın ne kadar uzun süre olmuş arkadaşlar kilitleyeli, bitecek. Yani hiç yoktan burada arkadaşlar param e, artmış oldu durduğu yerden. E, anlatacaklarım bu kadardı. Kesinlikle buraya yatırım tavsiyesi olsun diye paylaşmadım. E, Bitci arkadaşlar potansiyeli olan bir borsa olduğu için paylaştım. İlk çıktığı zaman gerçekten insanlar muazzam para kazanmıştı tokenli düşük fiyatlardan alıp. E, bu şekilde sorularınız olursa dediğim gibi videonun açık, e, yorumlar kısmına veya Telegram duyuru grubu üzerinden bana yazabilirsiniz. Hepinize teşekkür ettim izlediğiniz için. Kolay gelsin. Bol